Cenab-ı Peygamber diyor ki, keşke kardeşlerimi görseydim dedi. Ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah, biz senin kardeşin değiliz. Değil miyiz? Hayır dedi, siz benim arkadaşımsınız dedi. Benim kardeşlerim benden sonra gelecekler buyurdu. Beni o kadar seveceklerdi. Ah Cenab-ı Peygamber'i görsek, canımızı feda etsek, malımız, evladımız, her şey Cenab-ı Peygamber'e feda olsun diyecekler. Onlar benim kardeşlerimdir, keşke ben de onları görsem <coughs> der, hasret yapardı. Sonra buyurdu ki onların her birisine elli kişinin sevabını verecek Allah. Ya Resulallah, bin, onlardan mı bizden mi? Sizden dedi. Ashab-ı kiramdan elli kişinin sevabını verecek Cenab-ı Hak onlara dedi. Sebebi nedir? Dünyaya uymayacaklar, gavur adetlerini kabul etmeyecekler. Herkes yoldan çıkacak, kadınlar şeyle gidecek, dişlerini sıkıp da Müslümanlığı muhafaza ettikleri için Allah bu kadar bunları kıymet verip nazlandıracak buyuruyor. Ya işte bu zamanda Cenab-ı bu zamanın Müslümanları gibi sevap kazanacak hiç kimse yoktur. Bak eskiden Cenab-ı Peygamber kolay kolay görünmez. Şimdi mübarek hemen görünüyor insana.